Gelişime, değişime ve dolayısıyla Avrupa Birliği'ne oldum olası karşı olan ve bu uğurda her türlü mücadeleyi veren en önemli yapılardan biri de şüphesiz ki derin devlet olmuştur. İşte ilk hedefi Türkiye'yi dünyadan soyutlamak olan Ergenekon çetesi için Temmuz ayı sürprizlerle dolu bir ay olacaktı. Operasyonda 6. dalga Temmuz ayının hemen başında gelecekti.
6. dalgayla Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşandı ve darbeci paşalar gözaltına alındı. Devletin içindeki Ergenekon suç örgütüne yönelik operasyon 2004'teki darbe planlarının baş aktörlerine kadar uzandı. Aralarında emekli orgeneraller Şener Eruygur ve Hurşit Tolon'un da bulunduğu 23 kişi gözaltına alındı. Tarih 2 Temmuz 2008. Sivillerden tanıdık isimler ise Sinan Aygün ve Mustafa Balbay. Örgütün ilk savunması yine Baykal'dan geldi. Baykal darbeci paşaları sahiplendi. Topluma mal olmuş kişilerin birdenbire gözaltına alınamayacağını savundu. Emekli Orgeneral Şener Eruygur'un Fenerbahçe Ordu Evi'ndeki ofisini basan emniyet yetkilileri kritik önemde belgelere ulaştılar. Ertesi gün 3 Temmuz 2008 Eruygur'un odasından çıkan belgeler açıklandı. Belgelerde 7 Temmuz'da gerçekleştirilecek bir kaos planı var. 4 aşamalı planda ses getirecek eylemler düzenlenmesi, 20 büyük kentte yargıya sahip çık ve ordu göreve mitingleri düzenlenmesi, mitinglerin televizyonlardan yayınlanmasının sağlanması, sonrasında ise darbe yapılması öngörülüyor. 5 Temmuz Baykal, Ergenekon terör örgütünün avukatı olduğunu açık açık beyan etti. Baykal, gerçekliği kesinleşen Ay Işığı ve Sarı Kız planlarına rağmen darbe isteyen mi var şeklinde konuştu. Bir resepsiyonda Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili Osman Paksüt'le hararetli bir sohbette fotoğraflanan Baykal, kapatma davasını överken Ergenekon davasını insan hakları ihlali olarak niteledi. Başbakan Erdoğan ise soğukkanlılık önerdi ve iddianame çıkmadan savunmalar yokken spekülasyon yapılmamalı dedi. 15 Temmuz 2008 ve tarihi iddianame tamamlanarak mahkemeye sunuldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Aykut Cengiz Engin'in teknik ayrıntılarını açıkladığı Ergenekon iddianamesinde karanlık cinayetler de yer alıyor. İddianameye göre Ahmet Taner Kışlalı, Mustafa Yücel Özbilgin ve Necip Hablemitoğlu'nu öldürenler çeteyle bağlantılı.
Danıştay saldırısı ve Cumhuriyete atılan bombaların yer aldığı Başsavcı Engin tarafından doğrulanan iddianame, kurayla belirlenen 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından incelenecek ve 15 gün içinde dava açılıp açılmayacağına karar verilecek. Ertesi gün 16 Temmuz. Ergenekon iddianamesindeki müthiş suçlamalardan sonra dünya medyasının gözleri de Türkiye'ye çevrildi. Türkiye geleceğinin mücadelesini veriyor, darbeciler yargıda yorumları yapılıyor. Baykal ise avukatlığa devam ediyor. İddianameye hakaretler yağdıran Baykal, mahkeme seçimini kurayla müdahalesiz yapan UYAP sistemini ve gizli tanıklığı da eleştirerek keşke başka mahkeme baksaydı, gizli tanık da kim şeklinde konuştu. Baykal'ın bu tavrı zamanla bazı şüpheler uyandırmaya başladı. 23 Temmuz'da DTP lideri Ahmet Türk bu şüpheleri dile getiriyor ve şunları söylüyordu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal Ergenekon'un kuyrukçuluğunu yapıyor. O zaman halkımız şunu söylüyor. Acaba bir ilişki mi var diye düşünüyor haklı olarak.
Aynı gün Baykal her zamanki gibi koşar adım girdiği grup toplantısında yine her zamanki gibi her cümlesi alkış kıyametiyle biten ve Ahmet Türk'ün de dile getirdiği bu şüpheleri artıran bir konuşma yapıyordu.
Türkiye siyasal yargılamalar dönemine çekiliyor. Bu dürüst bir mücadele değil, bu mert bir mücadele değil, bu namertçe bir mücadele, namertçe bir mücadele. Yaşanmakta olan siyasi yargılama dönemi işte bu mücadelenin bir parçasıdır. Ve mücadelenin hedefi de laik cumhuriyettir. Ne darbesi? Darbe dönemi bitti artık Türkiye'de. Darbe marbe yok. Darbe yok. Darbe bahanesiyle zulüm yapmak da yok. Hani darbeydi? Aç o zaman darbe davasını. Getir darbe iddianamesini. Ne oldu darbe iddianamesi? Ne oldu? Söylüyordun. Ne oldu günlükler? Ne biliyorlarsa söylesinler. Ruh hastalarıyla, kanun kaçaklarıyla, tescilli müfterilerle, ihbarcılarla, jurnalcilerle, hapçılarla dava kurulmaz.
Ergenekon davasının ciddiyetini sulandırmaya yönelik hiçbir çaba 26 Temmuz'da 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2500 sayfalık iddianameyi kabul etmesini engelleyemedi. Ergenekon iddianamesi derin cumhuriyeti ilk kez yargı önüne çıkarıyordu. 1923'te kurulan Türkiye Cumhuriyeti 2008'de arınmak için bir adım atıyordu.
47'si tutuklu 86 sanığın terör örgütü kurmak, halkı silahlı isyana teşvik ve cinayete azmettirmekle suçladığı Ergenekon davasında ilk duruşmanın 20 Ekim'de yapılması kararlaştırılıyordu. Taraf gazetesi başyazarı Ahmet Altan, 100 yıllık temizlik başlıklı makalesinde konuyla ilgili düşüncelerini şu şekilde ifade ediyordu. Bu toplum neredeyse bir asır boyunca devletin çıkarı için adam öldürmeyi kutsal bir gelenek olarak benimseyenleri sessizce izlemek zorunda kaldı. Şimdi ilk kez ciddi bir davayla karşı karşıyayız. İlk kez hukuk, İttihatçı zihniyetin mirasçılarını sanık sandalyesine oturtuyor. İddianamede son 2 yılda hükümete karşı kamuoyu oluşturmak ve irtica geliyor yaygarası koparmak amacıyla işlenen önemli cinayetlerin Ergenekon terör örgütü tarafından organize edildiği belirtiliyordu. Şeriat istiyorum diyen Danıştay katili ve Cumhuriyet Gazetesi bombacısı Alparslan Aslan'ın talimatı Veli Küçük'ten, bombaları ise Muzaffer Tekin'den aldığı, Ergenekon'un korkunç bir derin devlet yapılanması olduğu iddianamede yer alıyordu. Tarih 28 Temmuz 2008. İddianamenin kabul edilmesine cevap çabuk geldi. İddianame bombası Güngören'de 15'ten fazla masum insanımızın doğmamış bebelerin canını aldı. Bu bomba gerçek adalet karşısında düşülen çaresizliğin bir göstergesiydi. Bomba iki önemli olayın tam arasına sıkıştırılmıştı. Ergenekon iddianamesinin açıklanmasından 2 gün sonra, kapatma davasında Anayasa Mahkemesi'nin kararından 2 gün önce. Başbakan Erdoğan bombalı saldırının zamanlamasına dikkat çekerek her ihtimali araştırıyoruz. Müsterih olun, maskenin ardındaki yüzü çıkaracağız ve caniler hesap verecek derken Deniz Baykal aynı gün yaptığı Ergenekon konulu bilmem kaçıncı konuşmasında gerçekten çok şaşırtıcı ifadeler kullanıyordu.
Bu bir iddianameden çok benim gözümde biri bizi gözetliyor evinin tutanak belgesi niteliğinde. Bu iddia zırva. Hiç kuşku yok. Ama asıl sorulması gereken, niçin böyle bir zırva bir önemli iddianamenin içinde yer tutuyor? Savcı üzerinden o savcılık cübbesini çıkarsın da bu iddiayı benim hakkımda söylesin de kendisiyle Türk adliyesi önünde bir hesaplaşıverelim bakalım.
Baykal, Ergenekon davasının savcısını neden tehdit ediyordu? Konu neydi? Kamuoyu Baykal'ın neden bu kadar hiddetlendiğini ertesi gün Taraf gazetesinin manşetiyle öğrendi. Taraf gazetesi 11 Temmuz'da haberini verdiği ancak içeriğini açıklamadığı MİT raporunu 30 Temmuz 2008 tarihli nüshasında rapor iddianameye girdiği için açıklıyordu. 2003 tarihli MİT raporundaki Ergenekon örgüt şemasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal da vardı. Baykal'ın savcıyı neredeyse düelloya davet etmesinin sebebi işte bu MİT raporundaki Ergenekon şemasında isminin bulunmasıydı. Baykal avukatlığını yaptığı o saygın insanlarla isminin aynı şemada yan yana gelmesine çok sinirlenmişti. O gün çok azımız bu konuyu düşündük. Çünkü hepimizin, hatta bütün dünyanın gözü bir gün sonra açıklanacak olan kapatma davasındaydı. Bu sarsıcı haber ise kapatma davasının gölgesinde kaybolacaktı.
Temmuz ayının sonuna gelindiğinde bütün dünya nefesini tutmuş Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararı bekliyordu. Acaba anayasayı ihlal etme rekorunun sahibi olan Anayasa Mahkemesi ne yapacaktı? Başsavcı tarafından 14 Mart'ta başlatılan bu süreç acaba nasıl sona erecekti?
Cumhuriyet hükümetleri arasında Avrupa Birliği ile üyelik müzakerelerini başlatan parti olarak tarihe geçen AK Parti'nin laiklik karşıtı olduğu iddiasıyla açılan kapatma davası ülkenin tam 4,5 ayını kabusa çevirmiş ve nihayet beklenen gün gelmişti. 30 Temmuz 2008'de Türkiye kazandı. Mahkeme AK Parti'nin kapatılmamasına karar verdi. Mahkeme verdiği kararla partiyi laiklik karşıtı odak olarak görmedi ancak yine de bazı laiklik karşıtı fiiller sergilediği gerekçesiyle hazine yardımını kesti. Anlaşılan oydu çünkü 6 kişi kapatılsın, 1 kişi kapatılmasın, 4 kişi de hazine yardımı kesilsin demişti ve Haşim Kılıç üzerine basa basa AK Parti kapatılmadı demişti. Sonuçta AK Parti'nin kapatılmamış olması hem Türk milletini hem de dünyayı rahatlatmıştı. Siyasi partilere seslenen Başkan Kılıç, topluma ters gelen kurallar ve anayasa değişiklikleri varsa bu konuda süratle uzlaşarak gerekli düzenlemeler bir an önce hayata geçirilmelidir diyerek siyasilere anayasayı değiştirin, bizi bir daha parti kapatma pozisyonuna sokmayın mesajı verdi.
Başbakan Erdoğan kararı milletimize ağır bedeller ödetmeyeceği için olumlu buluyorum şeklinde yorumladı. Bu karar dünyada da coşkuyla karşılanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri adına açıklama yapan Dışişleri Bakanı Sözcüsü McCormack, Türkiye reformları canlandırmak için bu fırsatı kullanmalı derken, Lagendijk'ın yorumu, kendimi çok rahatlamış hissediyorum. Türkiye daha büyük enerjiyle reformları sürdürmeli şeklindeydi. Olli Rehn de karardan mutluluk duyanlar arasındaydı. Kararı memnuniyetle not ettik. Partilerle ilgili yasalar Avrupa standartlarına uygun hale getirilmeli. Ancak bütün dünyayı sevindiren karardan memnun olmayan birisi vardı. Deniz Baykal o gün çok mutsuzdu ve mutsuzluğunu herkesle paylaşmak için kameraların karşısındaydı.
Bu bir krizdir değerli arkadaşlar. Çok ciddi bir krizdir. Ve Anayasa Mahkemesi krizi çözmemiştir, krizi ortaya koymuştur.